Terörist mi abi?
Amerika ya ne bileyim ben televizyonda gördüğüm bir adamı.
Hacı amcam adam... Ama sen terörist dedin, terörist dedin.
Terörist dedim bu benim oğluma.
Teröristle beraberiz dedim.
Bir numara vatansever benim oğlum.
Bak konuyu bile saptırıyorsun.
Bak oğlum, abim şunu göster
Asubay.
Bak ne diyor bak bak dinle bak
göster. Şöyle gel.
Asubay benim oğlum.
bak bak.
Ne için attılar peki?
Asubay.
Ne için attılar?
Okulları kapandı diye hepsinin mezuniyeti elinden alındı, hepsi attı.
Fethullahçıdır mı okul?
Ya zaten zaten bahanen hazır.
Abi.
Ya Fethullahçı ya P K K.
Anti, benim ailem anti, anti cemaatçi bir insanım. Hiçbir zaman bir cemaate de oy vermedim, vermede savunmam da. Ama benim oğlum atıldı.
Bu millet her şeyi görüyor kardeşim.
Evet görüyor.
Şey dedi yüzde elli iki ile.
Kendi ağzıyla yaptığını söylemiyor mu?
T C M'de verim, yalan dolan varsa T C M'de verim, gelin baksınlar. Benim bir numaralı ben cemaatçi, anti cemaatçi bir insanım. Bir numaralı benim oğlum cemaatçi diye görevden atılıyor. Benim oğlum iki bin on beş mezunudur. dört beş sene psikolojik sıkıntı yaşadı. Neden? Vatan sevgisinden dolayı ben bu görevden nasıl atılıyorum diye.
Hainlik yaptıysa Allah belasını versin.
Nasıl atılıyorum diye üzülüyorum.
Senin oğlun da olsa benim oğlum da olsa.
Kardeşim de olsa olsa bir gram vatan hainliği yapmışsa Allah bin belasını versin.
Ha. Bu memlekette iki yüz yirmi beş kişi kurşunlandı havadan. Neyi bahsediyorum bak?
El, elini öpen ya.
Ben sana nasıl nasıl kabullendireyim, ben bir numara, ben Erzurumlu bir insanım. Nasıl vatanı sevdiğimi bir bilse.
Abim gel şöyle.
Vatan
Acı, acıdayım, acıdayım. Şimdi mesela senin oğlun iftira atıyor.
Ben sana nasıl
Fethullahçı diyor.
ben
ben nasıl sana vatansever olduğumu.
konuyu saptırma.
Yok bir dakika. Ben buradaki insana nasıl elli, elli iki yaşında bir insanım, ben nasıl vatansever olduğumu sana nasıl söyleyeyim?
Terbiyesizlik yapıp konuyu saptırma. Fethullahçıysa dedim. Fethullahçı.
Bir tanesini astsubayı yaptım. Burada şu anda Gazi Üniversitesi'nde mühendis oluyor. Vatan için, hizmet için çocuk yetiştiririm. Nasıl sana kabul edeyim ben vatanı sevdiğimi?
Vatan hainisi P K K'ysa da, Fethullahçısı da.
Sana nasıl kabul ettireyim diyorum. Nasıl kabul ettireyim? Vatan, vatancı, yurtsever, yurtsever bir insan, yurtsever bir insan olduğumu sana nasıl kabul ettireyim?
Ya ben o şey peşine düşüp de takip edecek halim yok.
Bilemeyiz ya. Belki suçsuzdur ya.
Ben yurtsever bir insan olduğumu sana nasıl kabul ettireyim?
Ya ben ne bileyim sen yurtsever.
Bekir Bozdağ'ın konuşmasını dinledin mi?
Hemşerim birisi konuşursa oraya girme.
Antalya'da, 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 Antalya'da.
Abi şu sağıma gel.
Bir,
Bekir Bozdağ'ın konuşmasını
Abi şu sağıma gel.
biri,
duydun mu?
Abi şöyle gel bak, şöyle gel.
birisi, birisi, birisi konuşuyor.
Ne konuştu Bekir Bozdağ?
Yo abim.
Bu adam
Antalya'da.
Hacı abi, Hacı amcam.
hala Antalya'da diyorsun ya.
Ee, Antalya'da dinle onu.
Bu adam beni
Dinle. Ya git.
Şunu şu söyleyeyim.
bak kaçma.
Şunu söyleyeyim.
Kaçma.
Bugün kendi insanına terörist diyen, kendi yurttaşına terörist diyen insan bir numaralı Amerika uşağıdır, bir numaralı İsrail uşağıdır.
Adam beni böyle araya savunuyorum.
Kendi insanına terörist diyen, bu istersen Türkiye'nin Cumhurbaşkanı da olsa, en alttaki eleman da olsa vatan hainidir, Amerikancıdır. Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim abi. Allah geçmiş olsun.
Görüşürüz. Ya benim oğlum dört beş sene psikolojik sorun yaşadı ya.
Kendine iyi bak.
Astsubay görev, yani anlatılmayacak şey, ben de yaşadım.
Şifa. Geçmiş olsun abi. Kendine iyi bak.
Halk T V'yi gördü bütün, bütün şeyler toplanıyor buraya.
Abi bunu yani halkın sesi oluyoruz abi. Kötü bir şey mi Hacı?
Siz halkın sesi değilsiniz kardeşim.
Hacı amcam ben halkın sesiyim. Bana, benim ne menfaatim var bu halktan?
Siz, siz bak bak.
Benim bu halktan ne menfaatim var?
Halk T V, Fox T V E, halkın, halkın, halk T V değil.
Halktan değil mi efendim?
Şey, halkın değil.
Hacı abi şöyle.
Bu yayın yapıyor. Anladın mı? Yayın yaptığı için herkesi de bak benim kadar iktidara hizmet edemedin.
Ben Halk T V'yi izliyorum. Geçenki kadın ne dedi?
Bak bak benim kadar hükümete hizmet etmedin sen.
He? Bir saniye hemşerim.
Ben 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 ben. Ben içindeydim içinde.
Benimle konuşuyor, benimle konuşuyor.
Daha yeni istifa ettim ben.
Beş dakika benimle konuşuyor adam.
Nereden abi istifa etti?
AK Parti'den istifa ettim.
AK Parti'den istifa etmiş abi.
Ya ederse beni ilgilendirmiyor.
Evet, evet, evet. Ama boş konuşmayacaksın. Bu adam yayın yapıyor, yayın. Tarafsız yayın yapıyor.
Yayın yapıyorsa, beyefendi yayın yapıyorsa benimle yapıyor.
Tarafsız yayın yapıyor. He.
Sana ne oluyor?
Ben de burada dinliyorum seni ama.
Hacı abi şimdi ben...
Ben sözüm bitsin. Sana sana beyefendi.
Ben iki bin ikiden beri ben ye, adama hizmet ettim, konuşmuyorum. Sen konuşuyorsun. Ben hizmet ettim ben.
O zaman tamam sana çevirin, sen konuş.
Çek çek git. Adımı soyadımı da vereyim, telefonumu da.
Ya ben neredeyim ben?
Git öğren.
Ben partici, partici değilim diyorum, sen hala diyorsun.
İlk önce kafayı öğren. E bir particilik şeyini yapıyordun demin.
Ne dedim? Hangi parti?
Ya adama az önce bir şey anlattın adama.
Hangi partiden bahsettim ben?
Mahvolmuşsunuz, bilmem ne olmuşsunuz.
Abim şimdi...
Ha.
Adam boş yapıyor.
Hacı abi şimdi sana ne yapayım?
Ha, hemşerim.
E, ülkeyi günlük gülistanlık mı göstereyim? Onu mu istiyorsun benden?
Gülüklük sanık gösterme.
Abi, Hacı abim diyor. Sen, ya şimdi ben çocuğuma nasıl ev alacağım?
Gülük gülük.
Nasıl evlendireceğim? Bana bunu anlat.
Siz şu memlekette iyi, halk, halk T V iyi olan bir şey gösterdi mi?
Nasıl al- hadi. Abim, abim sen dön bak, sen dönersen senin güzel nur suratını görsün Türk halkı.
Ha?
Nur suratını görsün.
Bak, tamam.
Nur suratını görsün bak, Recep Tayyip Erdoğan görecek oradan.
Onu ya bok karıştırma şimdi. Ben partiden bahsediyor muyum da sen yok ya bu görecek şey.
Abi nur suratını görecek diyorum halk diyorum. Bir şey kötü bir şey dedim ben sana, gözünü seveyim.
O senin o söylemen de bile bir